Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık problem derslerimize başlıyoruz. Birinci dersimizde sayı problemlerini göreceğiz ve problem çözmenin mantığını anlayacağız. Bakın, problem çözmek aslında çok kolaydır. Neden kolaydır? Denklemi kurduğunuz anda iş biter. Denklem kurmanız lazım. Çeşidi ne olursa olsun. Yani ister sayı, kesir, hareket, hız falan ne olursa olsun arkadaşlar denklemi kurmanız lazım. Peki denklemi kurmak için ne yapmalıyız önce? Soruyu çok iyi anlamalıyız. Yani o kadar iyi anlamalıyız ki yanımızda başkası olsa sınavda o soruyu anlatabilme, anlatabilecek derecede çok iyi anlamalıyız. Verilenleri, istenilenleri bir kenara not etmeliyiz okuduktan sonra. Bakın bu da anlamanın bir parçasıdır. Verilenler, istenilenler şunlarmış. İşte onlara göre denklemi kuracaksınız. Denklemi kurduğunuz anda işi bitiriyoruz yani. Biz şimdi ne yapacağız bu dersimizde arkadaşlar? Denklem kurma ile ilgili önce basit sorulardan başlayacağız. Şu denklem kurmayı bir kafamıza yatıralım. Ondan sonra da sayı problemlerimizle ilgili örnekler yapacağız. E siz de hazırsanız o zaman kağıt kalem de alın. P D F'si de bu arada aşağıda mevcut. Hadi o zaman gelin dersimize hep birlikte başlayalım. E hadi o zaman denklem kurmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Bilinmeyen x olmak üzere diyor. Tamam, x'imiz bilinmiyor. Bir sayının iki katı. E, x ise iki katı ne olacak? iki x. on katı diyor. Tabii ki on x. bir bölü üç katı x'in bir bölü üç katı x çarpı bir bölü üç olur. Ama biz bunu kısaca x bölü üç olarak gösteririz arkadaşlar. Bir sayının iki bölü beşi ne yazacağız? Hemen iki x bölü beş yazacağız. Geçelim sağ tarafa. Bir sayının beş fazlası. E, x'in beş fazlası nedir arkadaşlar? X artı beştir. Bir sayının dört katının üç eksiği. Bakın dört katı dört x, üç eksiği dört x eksi üç. Bir sayının iki bölü üçünün hemen yazdım. iki x bölü üç. dört fazlası iki x bölü üç artı dört. Peki aynı sayının iki bölü üçünün dört fazlasının iki katı diyor. Bakın iki bölü üçünün dört fazlasının iki katı, tamamının yani iki katını almamız gerekiyor. Ve o zaman tamam, denklem kurmaya ısındık. Hemen bu ısınmayla sorularımıza yani problemlerimize geçelim. Evet. Hangi sayının yarısının diyor. Bakın soruyu takip edelim. Sayımız bizim burada tabii ki x. Ne diyor? Yarısının. Yarısını aldım. üç eksiğinin hemen aldım. sekiz katı. Yani bunun sekiz katı olacak arkadaşlar. Şöyle. Ne diyormuş? Bu sayının yani aynı sayının x'in yani üç katının dört eksiğine eşittir bu diyor. Evet, şimdi bunu çözeceğiz. Yani dağıtalım bunu. Şimdi sekiz x bölü iki olur. Yazayım. Eksi yirmi dört.
Tabii ki bunu da yazmayı unutmayalım. Şimdi burasını böyle sadeleştirirsek dört x eksi yirmi dört eşittir üç x eksi dörttür. üç x atalım bu tarafa. dört x eksi üç x burası x olsun. Eksi yirmi dört de artı yirmi dört diye atınca x'imizi yirmi bulalım. Yani bizim sayımız yirmiymiş arkadaşlar. Hemen geçtik yan tarafa. Bir sayının dörtte biri ile hmm, sayımız tabii ki x dörtte birine, güzel, x bölü dört ile aynı sayının altı katı toplandığında, sayının altı katı altı x toplandığında ne oluyormuş? iki yüz oluyormuş. Peki ne yapacağız? Tabii ki payda eşitleyeceğiz. Şöyle. Buradan x gelecek. Buradan altı kere dört yirmi dört x ee, bölü dört eşittir iki yüz. Tamam. X yirmi dört daha ne olacak? yirmi beş x. Bir de içler dışlar yapıp şu dört ile iki yüzü çarpalım. sekiz yüz olsun. Her iki tarafı yirmi beşe böldüğümüzde gidecek. sekiz yüz bölü yirmi beş de otuz iki olur. Demek ki sayımız otuz iki. Ama sorumuz bitmemiş. Bakın dikkat edin. üç katı kaçtır? otuz iki çarpı üç. Yani doksan altı buradan. Peki geçtik diğer sorumuza. Şimdi toplamları yüz on sekiz ve farkları on dört on iki sayı var. Şimdi burada iki bilinmeyen kullanmak daha iyi. Çünkü iki doğal sayı var. Toplamları yüz on sekiz. Biri x olsun, diğeri y olsun. Topladık yüz on sekiz. Farkları da on dört diyor. E bunları çıkarttığımız zaman on dört oluyormuş arkadaşlar. Peki ne oldu şimdi? Bunları taraf tarafa yok ettiğimiz zaman, yani topladığımız zaman y'ler gidiyormuş. X, x, iki x. Şimdi burayı da toplayalım. Şöyle yüz otuz iki. Her iki tarafı da ikiye bölersek x altmış altı. Sayılardan biri altmış altıymış. Küçük olan lazım bize. Demek ki diğer sayı da lazım. Ee, şimdi yüz on sekiz toplamları yüz on sekiz olduğuna göre yüz on sekizden altmış altı çıkaralım. Bu da elli iki. Yani burada y de elli ikiymiş. Peki tamam. Küçük olan elli iki. Küçük olan iki katı diyordu. Hemen bunu iki ile çarptığımız zaman cevabımızı yüz dört buluruz. Peki bir sınıftaki öğrenciler sıralara, sıra dediğine göre hemen diyoruz ki sıra sayısı x olsun. İkişerli ikişerli oturduklarında bakın şimdi sıralara ikişerli ikişerli oturduklarında x tane de sıra olduğuna göre iki x tane öğrenci bir kere geliyor. Şimdi bir sıra boş. Bakın sıra boş. Dolu olsaydı buraya iki öğrenci oturacaktı. O zaman buradan iki öğrenci eksik kalmış. Ve bir öğrenci ayakta kaldı. Bu da fazlalık. Peki ikinci durum ne diyormuş? Üçerli üçerli oturduklarında, yani şöyle üçerli oturduklarında e, sıra sayımız x'ti. üç x öğrenci böyle gelecek. beş sıra boş diyor. Bakın yani kaç öğrenci eksik kaldı? üç öğrenci oturacaktı ya. beş sıra boş olduğuna göre üç kere beş on beş öğrenci eksik kaldı.
Bir öğrenci ayakta da kaldı. E bunlar iki tarafta da eşit çünkü öğrenci sayısı. Şimdi bu birleri hemen bir götürelim. X'leri falan bir tarafa toplarsak, iki x'i bu tarafa alırsak burası x olacak. Buradan bu taraf x olur. Eksi on beşi de artı on beş olarak attığımız zaman x'i on üç buluruz. Peki bu x neydi? Sıra sayısıydı. Ama bize sorulan ne bakın kaç öğrenci var. O zaman ya bu tarafta ya bu tarafta yerine yazalım. En iyisi biz burada yerine yazalım. iki çarpı on üç eksi iki artı bir de eksi bir olacağına göre yirmi altı bir çıkarıyoruz. yirmi beş öğrencimiz varmış bizim bu sınıfta arkadaşlar. Hadi devam edelim. Evet, bir miktar balon. Ne kadar balonumuz olsun? Balon x tane olsun. on çocuğa dağıtılıyor. Yani birinci durumda her bir çocuğa x bölü on tane balon düşer arkadaşlar. Çünkü balon sayısı toplam on tane. on kişiye paylaştırıyoruz. Her birine x bölü on tane düşer. İkinci durumda ne oluyormuş? Bakın sekiz çocuğa dağıtılsaydı, yani aynı balon sayısı sekize paylaştırılıyor bu sefer. Diyor ki her biri üç tane balon fazla alacaktı. Şimdi bak buraya nereye artı üç ekleyeceğim şimdi. üç fazla olan burası. Yani buna göre üç fazla. E ben bunu eşitlemem için o zaman buraya artı üç eklemem gerekiyor. Çünkü fazla olan bu. üç fazla olan bu olduğuna göre buna üç eklersem eşitleniyor. Tamam, şimdi x bölü onu diğer tarafa atalım ve çözelim bunu. Bunlar kırkta eşitlenir. beş kere sekiz kırk. Buradan da kırk gelecek. Yani beş x eksi dört x bölü kırk. Evet, beş x'ten dört x çıkarırsam x. İçler dışlar yaparsam da balon sayım benim yüz yirmi olarak karşıma çıkıyor. Devam ediyorum. Umarım anlıyoruzdur arkadaşlar. Kafamıza bir şey takılmıyordur inşallah. otuz iki öğrencinin bulunduğu bir sınıfta. Tamam, sınıf mevcudumuz otuz iki. Şimdi erkekler var, kızlar var. Ayıralım biz şimdi burayı. Kızlar, erkekler. Kızlara x diyelim. Erkeklere bakın y demeyelim. Çünkü ne kadar az bilinmeyen olursa bizim için o kadar iyi. Sınıf mevcudu otuz iki olduğuna göre otuz iki eksi x tane erkeğimiz olur. Tamam. Şimdi beş erkek öğrenci geliyormuş. Nakil geliyormuş. Buraya bir artı beş eklenecek. Bir kız öğrenci de başka okula gitmiş. Buradan da bir çıkartacağız. Ne oldu bu durumda? Kız sayımız x eksi bir oldu. Erkek sayımız, sayımız otuz iki artı beş. otuz yedi eksi x tane oldu. Peki giderse ne oluyormuş? Erkeklerin sayısı kızların sayısının iki katı oluyormuş. Erkeklerin sayısı kızların sayısının iki katı. Erkekler mi büyük, kızlar mı büyük sayısı? Erkekler daha büyük. Çünkü iki katı. O zaman biz kızları şimdi iki ile çarparsak eşitleniyormuş bunlar. Çünkü erkekler kızlardan iki kat fazla. Peki bunu çözelim. Dağıtalım şöyle. iki x eksi iki, otuz yedi eksi x.
Sonra eksi x bu tarafa geçerse üç x, eksi iki buraya geçerse otuz dokuz. Her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman da x'imizi on üç buluruz. Ne diyordu? Başlangıçta bu sınıfta kaç kız vardı? X zaten kız sayısıydı. Demek ki cevabımız on üçmüş arkadaşlar. Peki modaya çok düşkün Ahmet varmış. Tamam. üç ceket dört gömlek alırsa. Şimdi cekete C diyelim, gömleğe G diyelim. Yani üç ceket artı dört gömlek eşittir kaç liraymış? iki yüz doksan T L. Sonra ikinci durum. iki ceket iki gömlek yazalım. iki ceket artı iki gömlek yüz yetmiş lira vermiş. Biraz ucuzmuş bunlar ama neyse. Evet, şimdi gene taraf tarafa yok edelim. Şurayı eksi iki ile çarpalım. G'ler eşitlensin. Birinci satır aynen yazıyorum bakın. Burası eksi dört C, burası eksi dört G olur. yüz yetmiş ile de eksi ikiyi çarparsam üç yüz kırk. Tabii ki eksi. Evet bakın bunlar gitti. üç C eksi dört C eksi C. iki yüz doksan eksi üç yüz kırk eksi elli yapar. Eksileri de götürürsek C'yi elli buluruz. E bir ceket kaç liradır diyor. İşte C'miz de ceketti zaten. Bir ceket elli liraymış. Neredeymiş ki acaba burası, gitsek de alsak. Peki bir sınavda dört yanlışın bir doğruyu götürdü bir deneme sınavında. Her bir sorunun değeri üç puandır diyor. Toplam yüz yirmi soru. Evet, şimdi soru sayısı yüz yirmi. Ne dedik bakın, soruyu anlamak çok önemli ve bir özetini yazacağız. Verilenler istenenler diye. Toplam yüz yirmi soru. Peki şimdi doğru sayımız olsun, yanlış sayımız. Hepsini, tüm soruları işaretlemiş. Bu önemli bir ipucu. X tane doğrumuz varsa yüz yirmi eksi x tane de yanlışımız olur. dört yanlış bir doğruyu götürüyor ya şimdi. Bizim yanlış sayımız yüz yirmi eksi x. Bunun dörtte biri kadar doğrumuzdan eksilecek bakın. Bakın bir daha söylüyorum. yüz yirmi eksi x bölü dört tane sorumuz gidecek. Yani yanlışların dörtte biri doğrularımızın içinden maalesef ağlaya ağlaya gidecek. Peki tamam, ne oluyormuş sonra? Her bir sorunun değeri üç puan. Yani şimdi bunu üç ile çarptığımız zaman toplam iki yüz on puan oluyormuş. Tamamdır. Denklemi kurduk. Çözeceğiz şimdi. üç ile iki yüz onu sadeleştirdim. yetmiş. Burada da paydaş diyelim. dört ile çarpalım burayı. dört x. Buraya eksiyi dağıtalım. Eksi yüz yirmi artı x olur. Bölü dördü de karşı tarafa içler dışlar yaparsak iki yüz seksen olur. dört x x beş x eksi yüz yirmi artı yüz yirmi diye gönderirsek dört yüz. Her iki tarafı da beşe bölersek x burada seksen. Peki x neydi? Doğru sayımız seksen. O zaman kırk tane de yanlışımız olur.
Ne diyor? Doğru sayısı yanlış sayısının kaç katı? Peki kaç katı oldu? iki katı oldu. O zaman cevabımız iki kat. Yani yanlışların iki katı kadar doğrumuz var arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, bir sıvı atık depomuz varmış. İki çeşit kova ile dolduruluyormuş. Yani birinci çeşit kovamız, ikinci çeşit kovamız. Birinci kova ikinci kovadan beş litre küçüktür. Yani ikinci kova beş litre fazla. Buna x litre dersek ikinci kova beş litre daha fazla alıyormuş. Birinci kova ile on sekiz kova atık alan depo diyor. Tamam. Bundan on sekiz tane depo ile, pardon, on sekiz tane kova ile dolduruyoruz biz bu depoyu. İkinci kova ile on iki kova alıyor. Yani bundan da on iki tane doldurursak doluyor bu. Yani bunlar birbirine eşit arkadaşlar. İki türlü de doluyor bu depo. Birincisine on sekiz tane ile ikincisine on iki tane ile doluyor. E tamam, çözelim o zaman. Haydi bakalım. on sekiz x. Bunu dağıtırsak on iki x artı altmış. Atalım bunu bu tarafa. altı x altmış, x eşittir on. Yani birinci depo, birinci kovamız on, ikinci de kovamız on beş. Bir türlü kova diyemedim. Peki depo kaç litre? Yani şurada mesela yazarsak, çünkü birinciden on sekiz tane alıyordu. on sekiz çarpı on, yüz seksen litre bizim bu depomuz arkadaşlar. Öbür sorumuz da bir merdiven sorusu. Yani şöyle temsili bir merdiven çizdik. Nasıl bir merdivense. İkişer ikişer çıkıyormuşuz. İkişer ikişer çıkıyormuşuz. Dörder dörder iniyormuşuz. Anladık mı soruyu? Merdivenler var. İkişer ikişer çıkıyoruz. Dörder dörder iniyoruz. Adım sayısı dediğine göre şimdi biz çıkarken kaç adım atıyoruz? Toplam x basamak olsun bu merdiven. İkişer ikişer çıkarsak x bölü iki adım atmış oluruz. Bakın bu çıkarken. Peki inerken x bölü dört adım atmış oluruz. Ne diyor bize? Çıkarken on adım fazla atmış. Yani burada on, on bir fazlalık var. on adım fazla atıyor. Peki bunu eşitlemek için ne yapacağız şimdi? O zaman buraya on ekleyeceğiz ki bunlar eşit olsun. Ve bunu çözeceğiz şimdi. İşte bakın denklem kurduk. Gerisi kolay. Atalım bunu bu tarafa. Şöyle evet. Bir de payda eşitleyelim. iki x eksi x olur. X bölü dört on sa x de buradan kırk çıkar. Yani kaç basamaklıymış? X buradan kırk basamaklıymış arkadaşlar. Peki Kerem bir bilgisayar oyununda rakibine toplam kırk beş atış yapıyor. İsabet ettirdiği atış için seksen puan alıyor. Kaçırdığı atış için otuz puan kaybediyor. Toplamda bin sekiz yüz kırk puan kazanmış. Evet, şimdi P U B G falan oynuyor herhalde.
Şimdi şöyle diyelim. O zaman isabet ettirdiği atış sayısına x diyelim. Kaybettiği, kaçırdığı atış sayısına da ne diyelim? kırk beş eksi x diyelim. Çünkü toplam kırk beş atış yapmış. İsabet ettirdiği atışın seksen puan alıyorsa x tane isabet ettirmişti. seksen x puan buradan geldi. Sonra kaçırdığı atış için de otuz puan kaybedecek. Yani kırk beş eksi x tane kaçırmıştı. Demek ki bakın bunun otuz katı kadar puan düşecek Kerem'den ve bin sekiz yüz kırk puan da toplam puan kazanacağız. Oyun sonu istatistikleri, yani böyle oyun bitince böyle bir istatistik sayfası çıkıyor ya. Orada bin sekiz yüz kırk puan kazandın demiş sana. O zaman bunu çözeceğiz tabii ki. Dağıtacağız. seksen x otuz çarpı kırk beş. Şimdi üç çarpı kırk beş yüz otuz beş olduğuna göre yanına da bir tane sıfır ekleyelim. bin üç yüz elli. Eksi otuz çarpı eksi x artı otuz x olur. Peki seksen x otuz x daha yüz on x. Eksi bin üç yüz elliyi karşı tarafa artı diye atalım. Ve toplayalım. sıfır, beş, dört daha dokuz, sekiz, üç daha on bir. Evet on bir, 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 iki, bir de elde üç, üç bin yüz doksan. Sıfırları götürelim. on bir x üç yüz on dokuz ise üç yüz on dokuzu on bire bölersek iki sefer var. yirmi dokuz oluyor arkadaşlar. Yani x neydi? İsabet ettirdiği atış sayısıydı. Bize de bunu soruyor zaten. yirmi dokuz atış isabet sağlamış. Ve arkadaşlar geldik son sorumuza. Umarım anlamışızdır. Umarım faydalı olmuşuzdur. Tek temennimiz o zaten bizim. Kübra okula giderken bir oyun oynuyormuş. sekiz adım ileri gidiyormuş. beş adım geri geliyormuş. Yani şöyle şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adım gitti. bir, iki, üç, dört, beş adım geri gitti bakın. Burada sekiz adım. Burada beş adım. Yani bu Kübra aslında bu hareketin sonunda üç adım ileri gitmiş oldu. Yani sekiz artı beş, on üç adımlık bir harekette üç adım ilerlemiş oldu. Bunu anladık. Kübra bu oyuna devam edince iki yüz otuz bir adım atarak okula ulaşıyor. Yani iki yüz otuz bir adım toplam atmış. Peki şöyle düşünelim. Bu iki yüz otuz bir adımın içinde kaç kere on üç adımlık bu hareketi yapmış? Bunu bulalım. Yani iki yüz otuz biri on üçe bölelim. Şöyle bölelim bakalım. yedi diyelim. Bu da doksan bir, on. Bakın on yedi kere bu hareketi tekrarlamış. on yedi kere. E yani her bir harekette üç adım gidiyordu bu. Demek ki on yedi kere bunu yaptığına göre burada elli bir adım bir kere bir ilerlemiş. elli bir adım ilerlemiş.
Ama bakın burada ne var? on adım kaldı elimizde. on adım bir fazlalık var. E bunu da ilerlesin o zaman şimdi. Şimdi sekiz adım gidiyordu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gitti. on adım gideceğiz ya. iki adımımız kaldı bizim sekiz adımdan sonra. Şöyle bir, iki diyelim. iki adım da geri gitsin. E ne yapmış oldu? Hareket bitti. Peki toplam kaç adım ilerlemiş oldu? Burada altı adım ilerlemiş oldu. Demek ki son hareketinde altı adım ilerlemiş oldu. Yani elli bir adım burada var. altı adım da burada var. Yani toplam elli yedi adım ne yapmış? Başladığı yerden uzaklaşmış arkadaşlar. Evet, böylece sayı problemlerimizi bitirdik. Yani konuyu kavramaya yönelik problemler çözdüm size arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra kesir problemleri gelecek. Ona da bakarsanız iyi olur. O zaman size iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bakalım, iyi akşamlar.